Yüksek Öğrenim Kurumu 1993 yılında üniversitelerde aile hekimliği anabilim dalları kurulması kararını aldı. Bu kararın ardından 26 Ekim 1993'te Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde Aile Hekimliği Anabilim Dalı kuruldu. Bu tarihten itibaren anabilim dalımızın kuruculuğunu ve başkanlığını o dönemin İmmünoloji ve Romatoloji Bilim Dalı öğretim üyesi olan Profesör Doktor Nurşen Düzgün üstlendi. 1996 yılında Doktor Gülsen Ceyhun Peker aile hekimliği uzmanı olarak anabilim dalımızda göreve başladı. İbn Sina Hastanesi'nde Kurum Hekimliği Polikliniği kuruldu ve Doktor Gülsen Ceyhun Peker kurumumuz personeline ve yakınlarına poliklinik hizmeti vererek çalışmalarına başladı. 2002 yılında Doktor Selda Tekiner, 2007'de Doktor Filiz Ak, 2008'de ise Doktor Zehra Dağlı anabilim dalımıza katıldılar. 2011 yılında Profesör Doktor Mehmet Ungan'ın aile hekimliği dalına katılmasıyla eğitim kadromuz güçlendi. Profesör Doktor Mehmet Ungan halen Dünya Genel Pratisyen Aile Hekimliği Ulusal Kolejler, Akademileri ve Akademik Dernekleri WONCA seçilmiş başkanıdır. Anabilim dalımızın başkanlığı ve polikliniği İbn Sina Hastanesi 4. katındadır. Burada hastanemiz personeline poliklinik hizmetleri veriliyor. Cebeci yerleşkesinde o zaman Sağlık Kültür Daire Başkanlığı içerisinde yer alan Ankara Üniversiteliler Polikliniği 2009 yılında Aile Hekimliği Anabilim Dalımız bünyesine alındı. Bu polikliniğimiz Cebeci Aile Hekimliği ismiyle Dikimevi Kapısı girişinde ayrı bir binada yine hastane personelimize hizmet veriyor. Ayrıca Aile Hekimliği Anabilim Dalı'na bağlı üniversitemiz Tandoğan yerleşkesi içerisinde öğretim üyesi ve öğrencilere hizmet veren bir poliklinik bulunuyor. Tüm polikliniklerimizde hastane personeline randevusuz olarak aile hekimliği disiplinimiz bakış açısıyla bütüncül olarak sağlık hizmeti sunuluyor. Başvuran hastaların muayeneleri yapılıyor, tedavileri düzenleniyor, gerekli görüldüğü durumda tetkikleri isteniyor ya da uygun görülen başka bölümlere yönlendiriliyor. Bunun yanı sıra her başvuran kişi koruyucu sağlık hizmetleri açısından da değerlendiriliyor. Anabilim dalımızda şu ana kadar 57 araştırma görevlisi uzmanlık eğitimlerini alarak yurdumuzun farklı yerlerinde görev yapmaya başladı. Anabilim dalımızda halen 39 araştırma görevlisi eğitim alıyor ve her yıl tıpta uzmanlık sınavı sonuçlarına göre artan sayıda uzmanlık öğrencisi anabilim dalımıza katılıyor.
Aile Hekimliği Anabilim Dalı öğretim üyeleri ve öğretim görevlileri, araştırma görevlisi eğitimlerinin yanında kesintisiz olarak bir ay intern eğitimleri veriyor. Öğretim kadromuz, ulusal ve uluslararası anlamda fakültemiz öğrencilerinin eğitimlerinde her dönem yer alıyor. Ayrıca vakıf üniversitelerinin tıp fakültesi aile hekimliği bölümlerinde ve Ankara Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda dersler vererek bilgi ve birikimlerini aktarıyor. Anabilim dalımız öğretim üyeleri ve araştırma görevlileri, yurt içinde Türkiye Aile Hekimleri Uzmanlık Derneği ve Türk Tabipleri Birliği gibi kuruluşlar, yurt dışında da alanımızla ilgili European General Practitioners Research Network, Dünya Genel Pratisyen Aile Hekimliği Ulusal Kolejler, Akademileri ve Akademik Dernekleri ve EURACT gibi kuruluşlarla birlikte çeşitli faaliyetlerde, ortak projelerde ve kongrelerde görev alıyor.